Başlatıyorum. Gelin hanım, adınız, soyadınız.
Beyzanur Biber.
Baba adınız, anne adınız.
Soner. Nimet.
Teşekkür ediyorum. Damat bey, adınız, soyadınız.
Mesut Koçyiğit.
Baba adınız, anne adınız.
Hüseyin. Meryem.
Teşekkür ediyorum. Evlenme isteğinizi beyan ettiniz. Evlenmeye engel haliniz olmadığı anlaşılmıştır. Bir kere de sayın şahitlerimiz ve bizler huzurunda söyleyiniz. Sayın Beyza Nur Hanımefendi, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi özgür iradeniz ve kendi arzunuz ile Sayın Mesut Beyefendi ile evlenmeyi kabul ettiniz mi?
Ettim, evet.
Sayın Mesut Beyefendi, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi özgür iradeniz ve kendi arzunuz ile Sayın Beyza Nur Hanımefendi ile evlenmeyi kabul ettiniz mi?
Evet.
Evet sayın şahitlerimiz, çiftimizin beyanlarını duydunuz. Sizler de şahitlik eder misiniz?
Ederiz. Evet.
Ben de şahidim, bir yastıkta ihtiyar, iki cihanda bahtiyar olsunlar.
Ben de şahitlik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Çok da yakışmışlar birbirlerine. Ömür boyu mutluluklar diliyoruz. Şahit oldum, evet.
Evet, şahidiz. Rabbim iki cihan saadeti nasip eylesin.
Şahidim, Allah'tan iki cihan saadeti diliyorum.
Şahidim, Rabbim mesut etsin.
Evet, imzalarımızı atabiliriz efendim.
Başkanım buradayız.
Evet, imzalarımızı attık, evlilik akdimiz gerçekleşmiş oldu. Tuzla Belediye Başkanımız Sayın Doktor Şadi Yazıcı Beyefendi ve yasaların bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Aile cüzdanını çiftimize iletmek üzere Sayın Vekilime teslim ediyorum.
Evet, nikah akdimizi gerçekleştirdik. Nikah memurumuza çok teşekkür ediyorum. Bizler resmi şahitleri olarak, sizler de gönüllü şahitleri olarak akdimiz yerine geldi. Rabbim geleceklerini, menzillerini mübarek eylesin. Bir yastıkta ihtiyar, iki cihanda da bahtiyar eylesin. Evlatlarımızın tahtını yapabiliriz ama bahtını yapamayız. Önemli olan bahtlarının güzel olması. Uzun ince bir yol. İnşallah bu yolu da meşakkatsiz yürütürler. Birbirlerine sadakatli bir şekilde güzel bir yuvayı idame ettirirler. Hayırlısıyla da Rabbim mürüvvetlerini de gösterir. Ben uzaktan yakından gelen ailelerimize teşekkür ediyorum. Misafirlerimize teşekkür ediyorum aileler adına. Hayırlı uğurlu olsun. Tabii bu evlenme cüzdanını da emektar abimiz Hasan abiye takdim ediyorum. O gereğini yapacaktır.
Ben de Soner kardeşimizin bu nikah merasiminde olmaktan dolayı çok mutlu oldum. Yaklaşık yirmi yıldır Soner Bey'i tanırız. Kızımızı tanıyoruz, oğlumuzu tanıyoruz teşkilatımızdan. Çok da birbirlerine yakışmışlar. Çok güzel olmuş. Özellikle Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın selamını getirdik. Biz kendisi bugün Kurtköy metrosunun açılışı var biliyorsunuz. Biz de hem milletvekili olarak hem M K Y K üyesi olarak her ay kendisiyle birlikte bir takım Türkiye meselelerini değerlendiririz ve Türkiye'yi daha iyi noktaya nasıl getirebiliriz? Bunun çalışmalarını yaparız. Dolayısıyla o kendileri özellikle selamlarını iletti, onları e, söyleyeyim. Ayrıca Mesut'a sadece bir kısa bir nasihatım var.
Burada Sayın Başbakanımız Binali Yıldırım olsaydı ona şöyle diyecekti muhtemelen. Oğlum Mesut, itaat et, rahat et. Problem çıkarma. Kız bizim kızımız, haberin olsun. Allah'a emanet olun, başarılar diliyorum. Ben de bunu hep beraber verelim Sayın Vekilimizle, Genel Başkanımız Sayın Yaşar Doğan'la, Sayın Başkanlarımız da müsaade ederse üçümüz birlikte verelim. Buyurun lütfen. Yuvayı dişi kuş yapar derler bizde. Dolayısıyla kızımıza Beyza Nur'a verelim. Birlikte takdim edelim Yaşar Başkan. Peki, hayırlı uğurlu olsun, tebrik ediyoruz.
Sayın Milletvekillerimize teşekkür ediyoruz. Başkanım.
Peki.